Müge'yi kovalıyor. Bakın. Hem de ölümüne kovalıyor bak. Bak nasıl kovalıyor bak. Bak. Şerefsiz var. Abi uçurtmaya müsaade vermiyorlar ya. Bak. Ölümüne kovalıyor şu anda, ölümüne. Bak. İnşallah yakalamaz. Harbiden gökyüzünde cinayet var. Bir aşağıya kuş atsam, gerçi atmayla alakası yok ki bunun. Aha bak oradalar. Bıraktı. Şimdilik bıraktı. Tekrar yöneldi. Abi çok hızlı uçuyor ya. İki kanat farkla kuşun tipi minyon gördü mü yavru zannediyorlar, hemen saldırıyorlar. Aha. Hala bir gözü onda şu anda bak. Hala onu takip ediyor. Bak. Bıraktı. Arkasını döndü. Aslan kızım benim be. Aslan kızım benim. Atmaca mısın be? Mardinli gördün değil mi? Gökyüzünde cinayet var. Görüyorsun değil mi? Hiç rahat bırakmıyorlar.
Yani martı da kuşa vuruyorsa
Yutuyor, yutuyor. Vurmayı bırak. Direkt yutuyor. Direkt yutuyor.
iyi kurtardı. O herhalde yeni ekledi.
Akıllı kuş ya, öyle söyleyeyim. Akıllı kuş.
Vallahi ben dedim bırakmayacak. Orada bir yapmıştı ona dedim vallahi vurdu vuracak.
Kur şeyi, kümesi bir an önce kur da senin oraya da gelelim artık.
İnşallah bakayım ya okulun damında ya da buralarda bir yerde. Dün baktım ben ya. Birkaç sayfaya da hep uzak yerlerde ya.
Evet. Bu, var var.
Gönder.
Buralarda satan çok var kümes.
Ben sordum, bu Mevlana'nın oğlu var yukarıdaki.
Hı hı.
O da arsada besliyor. Ona sordum, bir yere sordu dedi satılmış abi.
Çıkar çıkar. Bugün yarın çıkar. Çok satılık var.
İnşallah.
Hadi görüşürüz.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah Mardinli, sağ ol. Nerede şu anda Müge Hanım? Aha burada uçuyor. Kuş serelim mi artık altına? O bayağı bir efor kaybetti. Kuş serelim, indirmeye çalışalım onu. İnsin.
Gel kızım gel, yoruldun gel. Aferin. Kuşun ödü koptu ya. Vallahi kuşun ödü koptu. Güzeller güzeli seni. Boşuna ben senin adını Müge koymadım. Gel, gel bakayım gel. Gel babaya bir poz ver gel. Gel.